Bizim Bermondsey projemizden bugün Tower Bridge, London Bridge ve Borough Market'e Arzu Hanım'la beraber yolculuğa çıkıyoruz.
Bu sefer çok değişik bir konsept hazırladık. Carpool'u biliyorsunuzdur. Çok meşhur İngiliz komedyenin yaptığı bir program. Dedik ki Asel'le neyimiz eksik? Biz de bir carpool çekelim. <laughs> Bize doğa eşlik ediyor, Entela eşlik ediyor.
Evet.
Hatta çok güzel bir şeyimiz var, şoförümüz var Entela.
Entela da bizim Bermondsey Heights projemizin satış müdürü.
Şimdi sürüşümüze başladık. Barratt London bize üstü açık bir araba kiraladı. <laughs> Teşekkür ederiz Asel. Çok konsept oldu.
Vallahi ben araba sürmesini bilseydim kendime zaten böyle bir araba alırdım. Hep böyle bunun gibi bir şey videoları çekmek için. Gördüğünüz gibi bizim Bermondsey projemiz tam arkamızda. Şimdi Ilderton Road ile dümdüz kuzeye doğru gidiyoruz. Kuzeye istikamet alıyoruz.
Kuzey yönünde gidiyoruz.
Evet.
Şimdi bize kısacık Bermondsey Heights'ı anlatır mısın?
Bermondsey Heights bizim Barratt London olarak yaptığımız proje. Zone 2'de bulunan tek bir proje. 163 tane daireden oluşuyor. 26 tane katımız var. 12 saatlik konsiyerjimiz olacak. Peyzajlı bahçelerimiz olacak. İki tane. Birisi 7. katta, birisi 2. katta. Ondan sonra işte bisiklet saklama yerleri olacak.
Park yerleri.
Park yerleri olacak. Bir de 12 saat konsiyerjimiz. Bir de çok güzel bir konsept yaptık. Binamızın girişine pantry dediğimiz, yani günübirlik sizin ihtiyacınıza ekmektir, süttür, işte pastadır, bunların hepsini oradan alabiliyorsunuz.
Otomatik makinede olacak zannediyorum. Para atıyorsunuz. Bütün ana ihtiyaçları oradan hemen alabiliyorsunuz.
Evet, çok güzel. İşte şimdi biz kuzeyden batıya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burası birazcık daha 1950'lerden sonra yapılmış evler sağ tarafınızda gördüğünüz gibi. Çok güzel cici cici üç katlı evlerimiz var sağ tarafta.
Bermondsey Heights'tan biz Türk yatırımcı olarak çok ciddi sayıda alım yaptık. Neden tercih edildi? Merkeze çok yakın olması, Tower Bridge'e ve London Bridge'e çok yakın olması, bölgenin kentsel dönüşüme girmesi. Londra'da kentsel dönüşüm Türkiye'deki anlamıyla bir binanın yıkılıp yerine başka bir bina yapılması değil. Londra'da kentsel dönüşüm semtlerin yeniden oluşturulması.
Altyapı, üst yapı yatırımlarının yapılarak mümkünse ilave üst tren, ilave metro, ilave bisiklet yolları, ilave otobüs durakları eklenerek o bölgenin çekici hale getirilmesini sağlıyorlar ve popülasyonun o bölgede yoğunlaşmasını sağlıyorlar. O yüzden burası çok kıymetli bir yer.
Evet, bir de yapılan en son araştırmalara göre bizim projemiz bu bölgedeki diğer satılan projelerden, ikinci zonda satılan projelerden %19 daha da ucuzdur. Bir de önümüzdeki 5 sene içerisinde %23 daha da fiyat artışlarını öngörüyorlar. Fakat hepimiz biliyoruz ki bunun gibi büyük bir kentsel dönüşüm projelerine yapılan bölgelerde ev fiyatları Londra'nın ortalamasından daha da yüksek.
Her zaman Londra ortalamasından yüksek prim yapıyor.
Evet.
Özellikle kentsel dönüşüm bölgelerinin bu kadar öne çıkmasının sebebi de bu.
Biliyorsunuz ki bizim projemizin hemen yanı başına çok büyük bir tane kentsel dönüşüm projesi geliyor, Bermondsey. Oraya 1.1 milyarlık para yatırım yapılıyor.
Yatırım yapılacak.
Orada okullar açılacak, restoranlar, ofisler, 3500 tane yeni ev kurulacak. Bir de şunu da söylemek istiyorum ki Elephant and Castle'dan ta Deptford'a kadar Old Kent Road büyük bir kentsel dönüşümü var. Oraya da 10,5 milyar poundluk kentsel dönüşüm parası yatırılıyor. Yani toplamda hemen hemen 12 milyarlık bir kentsel dönüşümünün ortasında yer alacaktır Bermondsey Heights.
Teşekkür ederiz. Daha güzel anlatılmazdı. <laughs> Bugün çok şanslıyız. Hava çok güzel. İlk defa güneş gözlüğü takabilecek halde bir hava yakalıyoruz.
Evet. <laughs> Bir de burası, bunu da söylemek istiyorum ki City of London Academy. Burası da iyi okullardan birisi olarak sayılıyor. Biliyorsunuz İngiltere'de değil de İngiltere'nin genelini bilmiyorum. Londra'da ortaokulların bazılarını artık akademi yapıyorlar. Gördüğünüz gibi burası yemyeşil. Mayıs ayındayız, Mayıs'ın sonundayız ama yeşilliğe bakınız. Ve Londra'nın yeşilliği diğer ülkelerin yeşilliğine hiç benzemez.
Benzemiyor.
Evet, çok yeşil.
Çok çok yeşil. Güneşin en çok yakıştığı ülkelerden bir tanesi <laughs> İngiltere.
Evet, <laughs> güneş çıkınca işte Londra'mız böyle çok güzel oluyor. Sol tarafta da bakınız çok güzel teras house'larımız var. Bunlar da 1950'lerde yapılmış binalar. Biliyorsunuz Londra İkinci Dünya Savaşı'nda Çok büyük bombalandırmadan
Bombalandı, evet.
geçtiği için Londra'nın çoğu yerlerinde işte yeni yeni 1950'den sonra yapılan evlerimiz vardır.
Şimdi Tower Bridge'e doğru gidiyoruz.
Evet.
Tower Bridge'e yaklaştığımız zaman da hem içindeyken hem önündeyken size tekrar çekeceğiz oraları.
Evet, burası Spa Road. Biliyorsunuz ben hep diyorum ki önceden bu bölgede yaşamıştım. 17 sene bu bölgede yaşadım. Ve bu bölgeyi gerçekten çok seviyorum. Yeşillik, yeni evler, küçük restoranlar, coffee shoplarımız var. Şu sağdaki yapılan ev hatırlıyorum bir 15 sene öncesinden yapılmıştı.
Bermondsey Spa Gardens is to our right.
Yeah, Spa Gardens, Bermondsey Spa Gardens bizim yan tarafımızda. Burası da yine 10 sene önce yapılmış bir bina. Bunun altında çok güzel coffee shop'umuz var. Ben burayı çok iyi biliyorum çünkü bu evlerin öbür tarafındaydı benim yaşadığım yer.
Yaşadığın yer.
Evet.
Asel, bu bölgeyi hiç unutamıyorum. Bir daha sanırım taşınacaksın, öyle hissediyorum.
Evet. Evet, evet. Yani imkanım olursa mutlaka ben yine Bermondsey tarafına taşınmayı çok isterim. Burayı çok seviyorum.
Merkeze ulaşım çok kolay burada.
Çok kolay.
Tower Bridge çok yakın, London Bridge çok yakın. Zaten biliyorsunuz Londra'ya gelen turistlerin zannediyorum %90'ı bu iki yere ziyaret etmeden geri dönmüyorlar. Tower Bridge'in ve London Bridge'in bütün civarında onlarca, yüzlerce restoran, kafe var ve gerçekten çok güzel, çok keyif alınacak yerler.
Şimdi buradan da sağa döneceğiz. Tower Bridge Road'a gireceğiz şimdi. Oradan da dümdüz Tower Bridge'in, yani siz Türklerin London Bridge dediğiniz Tower Bridge'e ulaşacağız.
Hemen önümüz Tower Bridge. Gerçekten benim de çok keyif aldığım, çevresinde olmaktan, gezinmekten inanılmaz keyif aldığım bir bölge burası.
Şampiyonlar Ligi Londra 2024 finali burada olacakmış. Biliyor muydunuz?
Hiç takip etmiyorum.
Arkadaşlar, <laughs> futbolcu iseyseniz Şampiyonlar Ligi'nin finali Londra'da olacakmış. Şurada yazıyor ama doğru mu değil mi bilmiyorum. Bakın her taraf yenileniyor. Londra kentsel dönüşümden çok büyük bir fayda ve katkı görüyor.
Londra Belediye Başkanı konuştu. <laughs> Adaylığımı koyarsam vereceğim sana Asel.
Vallahi eski Londra Belediyesi şurada sol tarafta.
<laughs>
Şimdi biliyorsunuz doğuya doğru taşındılar benim bölgeme.
İşte geldik bizim güzel köprümüze, güzel mavi köprümüze. Sol tarafımızda
Walkie talkie.
Walkie talkie City of London biliyorsunuz, Londra'da iki tane şehir var. Bir tanesi Londra, ikincisi de City of London. Yani finans merkezinin bulunduğu yer. Sağ tarafta da Canary Wharf. Turistleri görüyorsunuz. Yani sabah değil öğlen olmuş ama yine de kalabalık. Bizim Barratt London'ın da ofisi önceden şu Tower Kulesi'nin hemen arkasındaydı.
Kırmızı otobüslerimiz.
Evet. Hatırlıyorum, bir tane turist gelmişti Azerbaycan'dan ve onlar böyle küçük sokaklarda iki katlı otobüslerin yürüdüğünü gördükleri zaman oh my god, yani nasıl bunlar diyor, şöyle küçücük sokakta iki katlı otobüsleri sürüyorlar diye. Öyle dedik, alışmışlar hayatları boyunca küçük küçük sokaklarda. Hava da çok güzel değil mi?
Çok şanslıyız bugün.
Evet. Çok şanslı.
Never can get tired of this view, can you?
No, never. Entela diyor ki bu manzaradan hiçbir zaman bıkamazsın diyor.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Evet. Sağ tarafımızda da Londra Kulesi. İşte bizim Tower Bridge.
Bermondsey Heights'tan Tower Bridge'e getirdik sizi. Şimdi Tower Bridge'ten diğer Londra'nın en önemli turistik yerlerinden biri olan London Bridge'e gidiyoruz ve Borough Market'e gidiyoruz. Borough Market Londra'da çok çok fazla sayıda ziyaretçi çeken, bir sürü minik minik restoranın, kafenin olduğu, birçok ülkeye ait yiyeceklerin satıldığı çok keyifli bir yer. Şimdi size orayı göstereceğiz. Önümüzde şahane bir manzara var. Burayı kaçırdığınızı üzülüyorum ama tekrar bu rotayı yapacağız. Ne gördüğümüzü görmenizi istiyorum.
Evet.
Shard'a doğru ilerliyoruz şimdi. London Bridge'e çok az kaldı ve birazdan Borough Market'te gezmek için park edeceğiz.
Ah, geldik. Borough Market'e geldik. Sonunda bizim çok güzel Borough Market'imize geldik. Arkamızda da çok güzel Shard manzarası var.
Meşhur Borough Market'imize geldik. Şimdi gidip içecek bir şeyler alacağız.
Baksanıza ne kadar çok şey Ödül almış.
Ödül almış.
Biz de biliyorsunuz Barratt olarak İngiltere'nin en çok ödülünü kazanan şirketiz.
Hop, yine işe bağladı.
<laughs>
<laughs> Borough Market'i bitirdik. Şimdi London Bridge'in üstüne çıkıp size bir de oradan göstereceğim. Niye buradayız? Sizlere Bermondsey Heights'tan yaklaşık 15-20 dakikalık bir yolculukla ulaşabileceğiniz yerleri göstermek için. Bermondsey Heights neden kıymetli? Neden birçok Türk yatırımcı oraya yatırım yaptı? Bunu görmenizi istedik.
Prenses Diana'nın evlendiği St. Paul's Katedral'da hemen arkamızda yer alıyor.
Şurası. Bu kısımda da Tower Bridge'e kadar çok güzel bir yürüme yolu var.
Evet, çok güzel.
Yine orada onlarca kafe, restoran. Benim en keyif aldığım, evet, benim en keyif aldığım bölge Tower Bridge'e kadar olan bölge.
Oxo Tower'ın olduğu yer, evet.
Bir de bu taraftan Shakespeare Globe'u da geçiyorsun. Muhteşem restoranlar var.
Oradan şeye gittiğiniz zaman bile neydi? London Eye'e giden yol da çok güzel.
Burası London'a kadar kesintisiz bir yürüme yolu.
Nehir.
Çok keyifli.
Evet.
Şimdi biraz mola verdik. Aselcim ve Doğacım'la bir şeyler yiyip içip tekrar turumuza devam edeceğiz.
Cheers.
Cheers!
Londra'ya geldiğinizde özellikle bazı hatları Londra'nın bütün ikonik yerlerinden geçiyor. İnternette bulabilirsiniz. Dolayısıyla 3-4 pound vererek bir otobüsün üst katında birkaç tane hattı tam tur yaparak bütün Londra'yı gezebilirsiniz. Biz bu turu niye yaptık? İstedik ki Bermondsey Heights'tan 15 dakika araba sürüşü mesafesinde ya da 5 dakika tren seyahati sonrasında ulaşabileceğiniz Londra'nın en turistik yerlerini görmenizi istedik. Biz çok keyif aldık. Umarım sizler de bu videoyu seyrederken keyif alırsınız.
Teşekkür ederiz.